Siyasette bu çok oluyor. Yani işte <laughs> neydi zamanında Erdal İnönü rahmetli, şimdi onu da anmak lazımmış demek. O geldi aklıma. SHP Genel Başkanı iken işte <laughs> ekonomi olarak işte biz Türkiye'yi şu kurtaracağız, bunlar bitecek filan. Sonra tabii gazeteciler, o zaman gazeteci vardı tabii. Şimdiki gibi değil. Gerçi şimdi muhalefeti olunca hepsi Şahin gazeteci de. Neyse o zamanlar hani karşılıklı liderlerle filan konuşulur. Öyle korumalar gelip kulağından tutup çekmez filan falan. Biri sordu. Efendim yani niye açıklamıyorsunuz dedi. O da dedi ki açıklayalım da dedi bizden çalsınlar mı dedi. O mesela çok sonra şey yapmıştı. Kamuoyunda çok önce böyle gülümsemeyle, hafif alayla filan karışık ama sonra çok tuttu o söz. Yani ben bunlara dedi söyleyeceğim. O zaman tabii ANAP var, DYP şey var. Başta ANAP var tabii en önemlisi. O rakip o çünkü DYP, SHP hükümeti. Yani Demirel'le başlayan ve işte şey o dönemde hani açıklayalım da bizden çalsınlar mı diye. Ama siyasette böyledir yani bazı vaatleri söylersiniz. Yani ona bakarsanız işte öğrenciye bedava kitap, başka partinin bedava mazot ya da 1 liraya mazot bir ara Tayyip Erdoğan onları uyguladı. Yani mesela onun öyle bir kompleksi de yok zaten. Ya bunu falanca bulmuştu, ayıp o. Yok öyle bir şey. İyi bir şeyse ve onun kendine de faydası alacağını görüyorsa hiç ve istediğiniz kadar söyleyin. Ya bari söyle. Yani de ki bakın muhalefet böyle bir öneri getirmişti ama biz iktidardayız. Bunu aldık. Hayır. Bir tek kere bile yapmadı bunu. Bakın onca yanlış söz söyledi. Yani maddi yanlış söyledi. Ya Abdülhamit'i boğdurdu ya. Tayyip Erdoğan Abdülhamit'i boğdurdu. Abdülhamit vereme yakın bir işte öyle bir hastalıklar öldü yani. Eceli yani yattığı yerde öldü. Abdülhamit'i boğduranlar dedi mesela. Mesela düzeltmedi ya. Bunun düzeltilmesinde bir ayıp bir şey de yok. Hatta gülerek yapar. Yahu der geçen gün konuşurken falancayla karıştırdım. Abdülhamit tabii ki falan. Yok hayır. Fazıl Hüsnü Dağlarca'yla bir şeyi karıştırdı. Mesela demedi ki ertesi ya da hemen uyarınca yanlış söyledim kusura bakmayın olabilir falan. Yok yani bakın basit konularda bile çünkü onu karizma çizilmesi olarak görüyor. Hitap ettiği kitle yoksullaştırılmış ve cahilleştirilmiş. O kitlenin affedersiniz demeye, efendim hata yaptım demeye, özür dilemeye, efendim işte düzeltmeye falan tahammülü olmaya zaaf gibi görüyor.
Kibarlığı da öyle görüyorlar biliyor musunuz? Zamanında memur Anadolu kentlerinden birine gitmiş. Adana diye anlatırlar hani alınmasın kimse diye. İşte simit alacak. İşte tabii o tarihlerde öğretmenler işte kravatlı takım elbiseli falan. Böyle gelmiş. Demiş ki bir simit rica edebilir miyim demiş simitçiye. Simitçi şöyle bir bakmış. Param var mı lan demiş. Adam şaşırmış, bir de hiç şey yapmıyor. Yeni memur, genç, şey böyle idealist falan. Demiş ne demek istiyorsunuz? Ben de anlamadım mı demiş. Param var mı? E var tabii demiş. E niye yalvarıyorsun demiş. Bakın lütfen bir simit verir misiniz lafını niye yalvarıyorsun? Bu mantık. O biliyor. Hani diyorlar ya halkı anlıyor. Hayır. Halkı anlamak değil bu. Sosyal konuda, eğitim konusunda en geri kalmış olan ve benim gördüğüm kadarıyla da defalarca da bunu söylemeye çalışıyorum. Bu böyle halk böyle diyor. Efendim ama halka inmek lazım. E ama canım işte halka karşı da bunlar olmaz ki laflarının ben ne kadar saçma sapan olduğunu hep anlatmaya çalışıyorum. Böyle yapıldığı için o halk hep öyle kalıyor. Ve herkes kendini o dediği halka göre ayarlıyor. Ben hep şunu soruyorum. Bana diyor ki adam, abi halk bunları kabul etmiyor. Bir dakika diyorum. Sen kabul ediyor musun? Ya tamam diyor benim için. Peki bahsettiğin halk kim? İşte en düşük. Başta Tayyip Erdoğan olmak üzere AKP en düşüğe hitap etmeyi çok iyi biliyor. Ve işte bunların hepsini zaaf diye gördüğü için özür dilemek, geri adım atmak, efendim yanlış yaptık demek falan yok. Ya 20 yıllık iktidardan sonra ekonomi dibe batmış, hiçbir şey yok gibi davranıyorlar. Ve diyorlar ki son günlerde işte en son konuşması, son günlerde artan hayat pahalılığını tabii ki biliyoruz ama enflasyonu tutmak için filan, ama yıl sonu enflasyon hala 65 bak. Kendi rakamları, kendi öngörüleri 65. Ama mesela bu konuda ya ben 20 yıldır iktidardayım, niye böyle oldu? O yok. Tabii öyle olunca kamuoyu da sormuyor. Ve herkes şaşkın. Efendim sokak röportajı yapılıyor. Adam yakınıyor. Ekmek alamıyoruz diyor. 2 aydır eve kıyma bile girmedi. Meyve istedi karım, alamadım. Bilmem. Oyunu kime? AKP. Diyorlar ki nasıl olur? Ya kabul etmiyor ki. Adam onu kendi kaderi olarak görüyor. Pahalılık var. Efendim alamıyor. Sıkıntı çekiyor. Eziyet çekiyor. Bunu kaderi olarak görüyor. Bunun ülke yönetiminin beceriksizliğinin sonucu olduğunu kabul etmiyor. Diyor ki AKP. Bizim millet de ha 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 gülüyor. Ya böyle bu insanlarla mı? Hayır işte. Neden? Israrla bunu anlatacak olanlar da ya halk böyle onun istediğine göre. Hayır kardeşim, bunları anlatırsan halk da seninle beraber olacak.
Gösteriş olsun diye yer sofrasına oturduğunda halk seninle beraber olmuyor. Ya da sen halkçı olmuyorsun. Gerçeği anlattığın zaman ama inandırıcı biçimde. İnanmıyor sana. Tayyip Erdoğan'ın da zam yaptığına inanmıyor. Bütün bu çektiği eziyetin hükümetin yanlış politikalarından dolayı olduğuna inanmıyor ya. Farkında da değil. Onun için gayet rahat AKP. Bizimkiler böyle bakıyorum gülüyorlar. İşte o şeylerde paylaşılıyor bütün WhatsApp grubu. Ya bu adamlarla falan. Ya adam çok samimi ya. İnanmıyor ki. Farkında değil. Neden bu yaşadıkları neden oluyor fark etmiyor. O seçim var. Alnı secdeye değen bir adam. İşte güm güm dünyaya kafa tutuyor. Süper. Ona inanıyor. Ama yapılan yanlışların ondan olduğuna inanmıyor. İşte pazarda da İmamoğlu'na demedim ya. Zamları yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, bir de buraya geliyorsunuz diyor kadın. Ya adam da şaşırdı. Ya ne yapayım diyor. Yani ben niye zam yapayım? Benim değil ki bu zamlar. İşte onu anlatması gerekiyor kardeşim. Artık bırakın bu garip, aptalca halk goygoyculuğunu. Halk böyle, halk sen kimsin? Herkes ona bakacak kardeşim. Sen nesin? Neresindesin bu halkın? Bunu söyleyenlerde bir de tabii narsizm de var yani. Yani bir halk var, bir de ben varım. Yoksun lan işte sen. Olsun sen de. Farkın yok yani. Ne bana palavra sıkıyorsun ama halk böyle. Halk öyle değil abi. İnanın halk öyle değil. Anlatırsan ama. Anlatmazsan hep o lafı senelerce kullanırsın. Bir arpa boyu da yol gidemezsin.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.